Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Tanıtmak için sabırsızlandığım çok zarif, çok cici gelincik elbisemi sizlerle şöyle göstermek istiyorum. Kumaşına, kalıbına ve duruşuna bayılacaksınız hanımlar. İster özel günlerinizde, ister günlük rahatlıkla kullanabileceğiniz harika bir kalıba sahip elbisemiz. Tek renktir hanımlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Boydan boya düğmelidir. Belinde büzgüsü bulunmaktadır. Etek ucu fırfırlıdır. Kollarımız lastiklidir hanımlar. Yakamız yüksek yakadır. Gayet zarif, hem şık hem spor rahatlıkla kombinleyebileceğiniz harika bir elbise. Bayrama elbiseniz hazır diyorum. Bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.